Hepinize merhaba. Bugün size ASSASSİN'S Creed Origins'te para hilesini göstereceğim. Hemen başlayalım isterseniz. Şu anki param 999.000 altınımız varmış. Cheat Engine çalıştıralım hemen. Şöyle seçtik oyunumuzu. Evet. Sizde paranız aslında büyük ihtimal azdır. Size daha çok sonuç bulabilir. 100'e yakın sonuç bulabilir. Onun için dert etmeyin. Elimizden geldiğince bu sonuçları azaltmaya çalışacağız. Onda nasıl yapacağız derseniz ya paramızı azaltacağız ya da arttıracağız. Birazcık para kazanmamız falan lazım. Ben galiba de 7 tane sonuç buldu. Bu arada biraz oyun kasıyor, onun için kusuruma bakmayın. Biraz değil, bayağı kasıyor. Oyunda konuşmaları kapayamadım. Nereden kapanıyor bulamadım, onun için de kusura bakmayın. Şöyle birazcık paramızı harcayalım.
Greetings, Bayek. All right. Farewell, Bayek.
Evet, o adamdan aldığım şeyler XP'ydi. Yani seviyeyi aldım o adamdan. O adam sizde oyunu bitirdiğiniz andan itibaren açılıyor. Haritadaki konumu da tam burada oluyor. O dediğim gibi oyunu bitirdiğinizde açılıyor. O yüzden şimdi paramızı azalttık. Next scan diyoruz. Ben de en fazla 5 tane oluyor. Size daha sonuç çıkabilir. 1 milyon yapalım tekrar parayı. Hepsine aynı işlemi yapıyorum. Tamam, şimdi oldu da şunu söyleyeyim. Şimdi bu 1 milyonumuz oldu. Harcadığımızda azalacak bu para. Eğer hiç azalmasını istiyorsanız şu tiklere basın. Öyle harcadığınızı, kusura bakmayın konuşamadım. Harcadığınızda birazcık azalacak ama tekrar eski bakiyesine geri dönecek. Evet. Göstereyim hemen. Gördüğünüz gibi 1 milyon.
Hello, Bayek. A fair trade.
Evet. Gördüğünüz gibi.
So long, Bayek.
Bakın burada da azaldı. Dediğim gibi hatta onu da göstereyim. Hiç azalsın istemiyorsanız şunları tikledik. Birazcık azalmış gibi gözükecek ama azalmayacak aslında.
Greetings, Bayek. Thank you.
Azalmış gibi gözüküyor ama azalmıyor aslında.
All right.
Tamam.
Farewell, Bayek.
Bakın hiç azalmıyor. Evet, gene kastı oyun. Evet arkadaşlar, benim anlatacağım bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz bir like atarsanız sevinirim. Kanalıma abone olursanız da sevinirim. Emeğimin karşılığı olarak elimden geldiğince kısa anlatım çekmeye çalıştım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.